Dikkat dikkat. Bu bir duyurudur. Şehrimizi ele geçirmeye çalışan bir grup canavar tespit edilmiştir. Lütfen çok dikkatli olalım ve herkesi evlerine davet ediyorum. Eve girmemizi söylediler. Duymadınız mı? Hadi artık hepimiz evlerimize girelim. Bence de bence de. Hadi, ben zaten korkmaya başladım.
Evet, bu gerçek olabilir mi?
Evet evet, ben de duydum. Gerçekten de öyleymiş. Acaba şimdi nerededirler? Arkadaşlar, trafiği kapatıyoruz. Lütfen herkes evlerine gidebilir mi artık? Oh, iyi iyi. Trafik işi de hallolmuş. Bütün araçlar durmuş. Hepsi park halinde. Bu işi de hallettiğimize göre şimdi artık bir plan kurmanın vakti gelmiş. Arkadaşlar, biraz önce duyduğum şeyi siz de duydunuz mu? Bir çeşit canavar grubu şehrimizi ele geçirdiğini söylüyorlar. Gerçek olabilir mi? Sen de lütfen birazcık telaşlanır mısın? Şu gitarı çalma işini bırak artık lütfen.
Ne yapayım, ben de böyle rahatlıyorum.
<laughs> Korkaklar. <laughs> Şehri ele geçirelim de görün. <laughs> Sen nereden geliyorsun? Sabahtan beri seni vuruyoruz. Nereden geleceğim? Korkakların yanından geliyorum. <laughs> Bizden çok korkmuşlar. Hiçbir şey yapamayacaklar. Nerede saklandıkları hakkında bir fikriniz var mı arkadaşlar? Bir fikrimiz de var, bir planımız da var. Canavarların bir kısmı şuradaki mavi kulübede saklanıyorlarmış. Doğru mu bu duyduklarım? Evet, öyle olduğunu söylüyorlar ama onlar için çok iyi bir planım var. Nedir, biraz anlatır mısın? Bak şimdi, şuradaki tuğlaları görüyor musun? Hangilerini? Şu yolun kıyısındaki tuğlalardan mı bahsediyorsun? Evet, doğru anladın. Tam da onlardan bahsediyorum işte. Hmm, çok mutsuzum. Bunu gerçekten yapmak istediğimize emin misin kardeşim? Tabii ki de eminiz benim saf kardeşim. Onları bu şehirden def edeceğiz ve biz geçeceğiz. Saldırıya ne zaman geçiyoruz? Sıkıldım artık beklemekten. Siz ne zaman isterseniz o zaman efendim. Hemen bu gece başlayalım o zaman.
Tamam, daha fazla beklemek istemiyorum. Hadi arkadaşlar çalışalım. Az zamanımız kaldı. Evet evet. Bir an önce bitirelim şu işi. Ben çok yoruldum sanırım. Bu tuğlalar da bayağı ağırlarmış. Şu canavarlardan kurtulalım da ben başka hiçbir şey istemiyorum. Haklısın haklı. Hadi şu gitarını bırakabilirsen belki gerçekten bize bir yardımın dokunabilir. Of tamam bıraktım ya. Arkadaşlar çok teşekkür ederim sizlere. Sizler olmasaydınız bu kadar kısa sürede bitiremezdik. Bu da ne ya? Neredeyim ben? Neler oluyor? Yoksa... Hayır, bu bir asansör. Düştü. Biz ne yapmaya çalışıyoruz? Sen ne yapmaya çalışıyorsun burada? Of. Ya ben nereden bileyim? Buranın asansör olduğunu düştüm. Bak şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Şuradaki derme çatma yapılan tuğlalardan yeri görüyor musun? Evet görüyorum. Heh, işte şimdi o gördüğün yer var ya, oraya gideceğiz. Orada bizi kimse bulamaz. Bu geceyi orada geçirip yarın da planımızı tıkır tıkır işleteceğiz. Tamam. Artık saçmalamayı keser misin lütfen? Gerçekten bunu hak ediyorlar mı? Bilemiyorum, doğru bir şey mi yapıyoruz? Ben geri dönmek istiyorum sanki. Saçmalamayı kes dedim. Bu kadar az kalmışken geri dönemeyiz. Of, tamam. Of, bunlar ne konuşuyor hala ya? Demek kötü kötü planlar kurarsınız ha. Alın bakalım size. Aa, ben ne yaptım? Ben ne yaptım ya? Eyvah, ne oluyor ya? Sen hiç merak etme, senin içinde bir simidim var. Al bakalım, bu da senin için. Aa! Oh, kurtuldum ya. Çok sağ ol. Aa, çıkmıyor kafamdan, çıkmıyor. Ah, evet çıktı. Ay canım aynam benim. Sana bakmadan ben bir gün bile geçiremem doğrusu. <laughs> Hadi bir an önce gidelim şuradan. Şuradaki taşı alayım da kafalarına atayım da bir görsünler günlerini.
Ne oluyor ya? Ben de şunu kafalarına atayım bari. Al bakalım. Alın bakalım. İmdat, kurtarın bizi. Tamam, tamam, şehriniz de sizin olsun. Her şey sizin olsun. Bırakın bizi, bırakın, bırakın. Evet, lütfen, özür dileriz, özür dileriz. Şu saçma şeyin içinden çıkıp bir an önce kendime bakmak istiyorum. Aynam nerede benim? Benim güzel aynam nerede? Of, sen ne derdindesin, biz ne derdindeyiz? Topla herkesi, gidiyoruz. Seni beceriksiz şey. Ya efendim, ben bilemedim böyle olacağını gerçekten. Of, bu sefer oldu demiştim ama yine olmadı. Neyse, boş ver. Bir dahakine daha güzel bir plan yapacağız. Bu şehri ele geçireceğiz. Hiçbir şeyden vazgeçmedim. Hadi şimdi şehrimizi terk ediyorsunuz. Of tamam ya. Duyduk duyduk. Şunu bir çıkartabilirsen yalnız. Ben yapamıyorum da. Tamam. Ah. Of. Şu kolunu indirirsen daha rahat çıkartabilirim. Bana lütfen yardımcı ol. Of ya, ben zaten yapabilsem yapacağım. Aa, aa, kafam kafam. Aa, aa, aa. Ya çık şuradan ya. Gördün mü köpüş? Sana demiştim her şey çok güzel olacak diye. Bak geldikleri gibi gidiyorlar. <laughs> Evet evet söylemiştin, gerçekten çok mutlu oldum. Hadi birazcık şuradaki kaydırakta kayalım mı? Evet kayalım. Ben de burada oturur size şarkı söylerim. Nasılsa en sevdiğim iş. Son olarak ben de kalayım bari. Ee, kayıyorum. <laughs> Şu benim kafasına attığım taşı da kaydırsak mı diyorum. <laughs> Olur, neden olmasın? Hop, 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 hoppa. Çok mutluyum. Artık eski günlerimize dönebiliriz. Evet çocuklar, korkusuz günlerimize dönebiliriz. Güzel yaşadığımız günlere.